Merhaba arkadaşlar. Taksiden bir yayında tekrar beraberiz. Zannederim 1,5-2 ay oldu taksiden yayın yapmayalı. Çünkü taksi yapmıyordum, yapamıyordum daha doğrusu. Çünkü kaza yaptım. Küçük bir kaza, büyük bir kaza değil. Geçmiş olsun dileklerinizden dolayı şimdiden teşekkür ederim. O kaza prosedürünü de biraz anlatmak istiyorum. Burada Avrupa'da, İngiltere'de bu tür şeylerle karşılaşanlar uzunca bir prosedür. Yani büyük bir kaza değildi. Tamponu değiştirdik, ışığı değiştirdik. Köşeden bir arabaya vurmuş oldum ben veya o bana vurdu. Ama uzun prosedürleri var. Bir cumartesi gecesiydi. Cumartesi günleri taksi işi, kebap işi, bu yeme içme eğlence sektörleri falan yoğun olur. Saat 11-11.30 arası tam da yoğun saatler. Yani saat 9-10'dan sonra insanlar cuma cumartesi geceleri publara, eğlence mekanlarına çıkar, taksi kullanırlar. Bazıları da döner filan. City Center'dan, şehir merkezinden bir öğrenci aldım. Hukuk öğrencisiymiş. Onunla işte konuşarak gidiyoruz filan. Ben de belki biraz yorgundum, biraz dalgındım. Bir trafik kavşağında, yol kavşağında, işlek iki yolun kesiştiği bir noktada. Sol tarafımda işte trafik var, yol çalışması filan var, kalabalık. Yolun ortasında durdum. Tam karşıya geçerken solumdan gelen, ana yoldan gelen bir arabayla çarpışmış olduk. İyi bir arabaydı. Mercedes SUV 2024 model, yeni bir modelmiş de böyle özel plakalı filan, bir aristokrat, poş bir aileye ait bir arabaydı zannederim. Neyse hemen kaza olunca bir harala gürültü oldu filan. Bizim araba böyle bir ters döndü. Biraz panikledik, heyecanlandık. Hemen dışarıya çıktım, baktım. Ben dışarıya çıkar çıkmaz öbür arabanın şoförü kadın. Baya bir hızlı gidiyordu o yani. Bende de hata olabilir ama o da hızlı sürüyordu. Geldi hemen işte bağırıp çağırmaya başladı filan böyle. Sen suçlusun, taksi şoförü olacaksın bir de niye dikkat etmiyorsun filan diye. Ben dedim bir calm, bir sakin ol filan dedim. Yani sizde bir şey var mı, bir sıkıntınız var mı, bir yaralanan filan var mı? Yok, zaten küçük bir kazaydı. Ben neredeyse durma kalkma arasındaydım. Onlar hızlıydı. Onlar bana hızlıca vurmuş oldu. Ama yol onlarındı muhtemelen. Bir de canlı kameraya çekiyor kadın işte. Yani itiraf et, suçluydun, sen bize vurdun filan herhalde. Sonradan göçen kadınlardan, yani sonradan British olmuş. Pakistan, Hindistan o taraflardan bir yerden zannederim. Beni suçlu olduğuma itiraf ettirmeye çalışıyor. Dedim sakin ol, ben sana kartımı vereceğim. Bak insurance devreye girer filan. Neyse kartımı verdim, numaramı verdim. Onlar fotoğrafları filan çektiler, gitti, ayrıldılar. Sonra ben saat 12 gibi yolun ortasında tek başıma kaldım. Baktım arabanın köşesi gitmiş, far gitmiş. Ama araba hala çalışıyor. Işıklar yanıyor filan. Tampon düşmüş.
Sonra parçalarını topladım çevreden. Toplayabildiğim kadarıyla o sis lambası düşmüş. Kablolarından kestim, arkaya aldım. Tamponu biraz kaldırdım. Sabitlemeye çalıştım filan. Baktım araba gidiyor. Sürerek gitmiş oldum eve kadar. Ama tabii ciddi moralim bozuldu. Burada trafik kazası yaptığınızda küçük bir şeyse iki taraf anlaşınca polise gerek yok. Insurance'a bile bildirmenize gerek olmayabilir anlaşırsanız karşılıklı. Böyle daha önce de ufak tefek şeyler oldu. Mesela bir teyze benim öbür arabamı arkadan vurdu. Arkadan vurmak mutlak suç. Baktım teyze paniklemiş, dedim ya zaten araba çöpe gidecekti. Endişe etme, sen yoluna devam et dedim. Çok memnun oldu kadın. Yine başka bir adam arkadan ben dururken yine vurdu. Trafikte değil de herhalde dalgınlığına mı geldi aynı arabaya. Ona da dedim ya panikleme. Kaza yapınca panikliyor insanlar şundan dolayı. Eğer claim edilirse, yani insurance'a bildirilirse, sizin zaten buralarda insurance çok pahalı. Yani sigorta çok pahalı oluyor. Sigortanız 5-6 yıl boyunca iki kat artıyor. Yani ciddi bir artışa gidiyor. Kazaya karışmış olmanız. Hatta burada suçlu olmanız da gerekmiyor. Sadece kazaya karışmış olmanız bile sigortanızın ciddi artmasına sebep oluyor. Onun için de ufak tefek şeylerde insanlar kendi aralarında anlaşma eğiliminde oluyor. Ama benim vurduğum araba iyi bir arabaydı. Dolayısıyla onlar hemen plakayı aldılar, claim etmişler. Yani insurance'a bildirmişler. Polis gelmesine falan gerek olmuyor. Eğer bir yaralanma yoksa, insanların sağlığı ile ilgili bir şey olmadıysa dilerseniz polis çağırmıyorsunuz, dilerseniz çağırabiliyorsunuz. Kendiniz fotoğraf çektiriyorsunuz. Insurance'ınıza, kendi sigortanıza bildiriyorsunuz. Karşı tarafın da plakasını veriyorsunuz. Sigortalar kendi arasında meseleyi konuşuyor, hallediyorlar. İşte size bazı evraklar gönderiyorlar filan. Onlar prosedürü uzatıyor zamanı zaten. Neyse tamponu filan toparladım. Gittim eve. Ondan sonra kendi insurance firmamı aradım. Uber'i aradım. Uber'de aramak gerekiyormuş. Bu arada sigorta yaptıranlar bilsin ki herhangi bir kazaya karıştıysanız en geç 2 gün içinde kendi sigortanıza bunu bildirmeniz gerekiyor. Geç bildirmeniz durumunda sigorta ile ilgili haklarınızı kaybetme ihtimali olabiliyor ona göre. Bildirdim. Neyse sigorta işte aldı bilgileri filan. Ondan sonra bazı dokümanlar gönderdi. Kazanın oluş şeklini, saatini, geldiğin yolları filan böyle grafik mırafik çiziyorsun arabanın duruşunu filan. Onları yaptım, doldurdum, gönderdim. Sonra bir çekici gönderdiler. Arabayı evin önünden aldılar, götürdüler. Aradan birkaç hafta geçince aradım, dedim ne oldu filan. Bu arada götürdükleri garaja götürüyorlar. Sigorta firmasının anlaşmalı tamir, garaj tamirhane demek <clears throat> burada.
Tamirhanede uzmanlar oluyor. Sizin aracınızı inceliyorlar. Araçta hasar tespiti yapıyorlar. İşte S ve N diye. S structural, ana hasarlı demek. N non-structural, yani main, ana olmayan hasar tespit ediyorlar. Ona göre de işte tamir edilebilir, edilmez filan bunları takip ediyorlar ama bunlar süreç alıyor. Eksper gelecek, inceleyecek, rapor yazacak, sigorta firmasına gönderecek, sigorta firmasının bir heyeti toplanacak, karar verecek filan. Yani 40 gün aldı benim mesela arabayı teslim almam tam 40 gün sürdü. Bu arada işte taksi yapamadım. Insurance firmama dedim ya benim gelir kaybım ne olacak? Yani loss of earning, kazanç kaybı filan. Insurance'ında o yok dediler. Insurance'ında olursa onu yapıyorlarmış. Yedek araba da courtesy car diyorlar. Hemen yedek araba verebiliyorlar ama demek ki ben ucuz diye o maddeleri yapmamışız. Çünkü zaten taksi insurance'ları çok pahalı. Yani normal insurance'un 2-3 katı taksi insurance'ı oluyor. Dolayısıyla 40 gün boyunca çalışamamış da olduk. Taksiden yayın da yapamamış olduk. İşte 2 hafta önce benim yoğun aramalarım sonucu, tamirhaneye sıkıştırmam sonucu arabayı aldım. Arabayı S hasarlı, N hasarlı sorry. Yani non-structural çünkü ana gövdesinde falan bir şey yok arabanın. Ama buna rağmen sigorta şirketleri genelde yaptırma işiyle uğraşmıyorlar. Tamir ettirme herhalde uzun sürüyor veya maliyetli oluyor. Hangi mantıkla bilmiyorum. Onu write off dedikleri, yani yol dışına çıkarıyorlar, kullanım dışı yapıyorlar. Sonra da ihalede satıyorlar. Ama o write off yaptıkları, yani satışa çıkardıkları arabayı önce sana teklif ediyorlar. Ben arabamı Hyundai Ioniq 2021 model, 20 ama 21'de çıkmış. Hibrit bir arabam, güzel bir arabam vardı sevdiğim. 13.500 almıştım. Ona değerleme yaptılar ve 12.000 liraya benden geri aldılar. Sonra da ben almak istiyorum arabamı deyince, çünkü arabam yani taksi lisansı var, plakası var, bir sürü şeyleri var, işte sayacı var arabanın üzerinde. Bunlar yeniden başka bir arabada almak filan sıkıntı. Bir de araba güzel, sadece tamponu ve ışığı gitti, farı gitti. Seviyorum arabayı da, bir problemi de yoktu, tasarruflu. Geri almak istedim ve bana 4200 liraya benim arabamı sattılar. Dolayısıyla yani bir iki ay önce 13 bin liralık arabaya biniyordum. Şimdi 5 bin liralık arabaya biniyorum. Aradaki farkı da hemen yatırdılar hesabıma. Kaza bir yönüyle rahmet de oldu. Yani bu 1,5 ayda çalışamamış olduk, bir para kazanamamış olduk taksiden ama 7500 lira yaklaşık fark ödediler. Benim de borcum vardı zaten tam 7500 lira. Onu aynen o borca aktarmış oldum. Dolayısıyla arabamla şimdi borçsuz olarak yola devam ediyorum. İngiltere'de kolaylıkla sigorta firmaları bunu yapıyorlar. Yani bir küçük hasar olduğunda, kaza olduğunda sigortaya intikal ederse şayet onu Hasara çıkarıyorlar ve ihaleden satıyorlar. Pek çok araç alıp satan insanlar da bu ihalelerde, auction diyorlar ona. Kazalı arabaları alıyorlar. Küçük. Ben de birkaç tane aldım öyle. Dostlarıma falan da alıyorum. Yani bir tamponu kırılmış, bozulmuş veya işte farı kırılmış falan ufak tefek hasarlarla alıyorsun arabayı daha makul fiyata. İşte 8 bin liralık arabayı mesela 4500-5000 liraya alıyorsun. 1000 lira masraf ediyorsun. Sana makul bir fiyata gelmiş oluyor. Bu böyle bir sektör de burada. Bunu yapan arkadaşlar, dostlar da var. Kazançlı da bir iş. Ya elinden tamirat, tadilat gelenler için Avrupa'da bu iş yapılabilir. Sigorta şirketlerinin ihaleye çıkardığı hafif hasarlı araçları alıp yapıp piyasaya satabilirler. Karlı güzel bir iş olur. Böyle bir süreç yaşadık. Insurance'ım tabii arttı iki kat bir anda. Kaza yapınca insurance firmasına da haber vermeniz gerekiyor. Benim zaten bitmişti sigortam, insurance'ım. Yenilemem gerekiyor idi. Hatta yenilemiştim ama firma kaza yapınca iki katını artırdı. Ben de dedim o zaman iptal edin. İptal ettirdim. Sonra yeniden bir insurance search ettim ve iki katı değil de işte 4000 lira, 4000 küsür lira bana söylemişlerdi. 3700 pound'a, 750 pound'a gibi bir sigorta bulmuş oldum ve yaptırdım. Yani sigorta rakamlarım yükseldi. Arabamın değeri düştü. Ama kendi arabama daha ucuza biniyorum. Böyle bir kaza yapmış olduk. İngiltere'de kaza yapmamaya ya veya Avrupa'da dikkat etmek lazım. Yani ağır kazalar olduğunda mutlaka insurance'a, sigorta firmasına bildirmek durumunda kalıyorsunuz. Ama insanlar sigortam artmasın diye genelde ufak tefek çizikleri, vurukları kendileri hallediyorlar. O daha ucuz oluyor. Yani işte 100-200 liraya halledilecek bir şeyi sendeyse hata diyorsun ki bana, ben bir şehirde Birmingham'da bir Indian amcaya arkadan vurmuştum. Vurma da değil. Kırmızı ışıkta duruyoruz. Normal dururken ayağımı frenden çekmişim herhalde. Hafifçe tamponuna dokundum. Öyle fırsatçılar da oluyor burada. Sen bana vurdun işte ödemen lazım filan diye bir amca çıktı, Indian amca. Ya dedi sen bana vurdun. Arabası da bayağı eskiydi. Ya amca bir şey olmadı işte gördün. Hiçbir şey yok yani arabada. Desem de tabii dinlemek istemedi. Ne istiyorsun dedim. 100 lira istiyorum dedi. İşte dedim 40 lira veririm filan, 50 liraya anlaştık, 50 pound'a öyle gitti. Bu tür bir kaza yaptıysanız mümkünse sigortaya intikal etmeksizin çözmek en kolayı. Çünkü sigortaya intikal edince sizin sigorta poliçeleriniz 4-5 yıl boyunca ciddi miktarda artıyor ve her defasında siz kazaya karışmış biri olarak sigorta yaptırmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet, böyle bir kaza yaşadım. Bir problem yok. Taksiye tekrar başladım. Bu arada Taksim'i özlediğimi anladım. İnsanlarla takside sosyalleştiğimi, bunu sevdiğimi anladım. İşte taksi durağına gittiğimde de baktım yokluğum fark edilmiş. Oradaki brotherlar filan, o nerelerdeydin, niye gelmedin, ne oldu filan muhabbet ettik. Bir tanesi de Mercedes sürüyor. Güzel bir Pakistanlı bir amca. Abdurrauf galiba. Anlattığım hikaye, dedi ki zaten vurunca dedi iyi arabaya vuracaksın. Mercedes'e vuracaksın ve kalitelisine vuracaksın filan dedi. Ben dedim öyle yaptım filan. Böyle bir macera yaşadık. Allah hepinize kazasız belasız sürüşler nasip etsin. Dikkatli sürün. Teşekkürler.